Arkadaşlar merhabalar. Avrupa'da bir şeyler oluyor. Bakın çok açık net söylüyorum. Ciddi bir hareketlilik var. Bir taraftan NATO'nun Avrupa'daki tatbikatları, diğer taraftan Baltık ülkelerinde yaptığı tatbikatlar, diğer taraftan ses kayıtlarının Almanya Hava Kuvvetleri'ne ait ses kayıtlarının sızdırılması, diğer taraftan Macron'un son çıkışı ve diğer taraftan Avrupa Birliği'nin savunma sanayine yapacağı yatırımlarının %30 artırıldığı bir ortamdayız. Peki Avrupa gerçekten bir savaşa mı hazırlanıyor? Her zaman savaş kelimesini kullandığım için tabii sizlere bıkkınlık gelebilir. Dinlemeyebilirsiniz de, korkabilirsiniz de, ayrı bir şey. Ama bu gerçeği değiştirmez. Avrupa büyük bir şeye hazırlanıyor. Şimdi anlatacağım tek tek neler olup bittiğini, gerçekten durumun ne kadar ciddi olduğunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Zira olağan dışı bir hareketlilik var. Bakın diplomasi sürekli işliyor. Avrupa Birliği sürekli toplanıyor, bir kararlar alıyor. Ve Baltık ülkeleri kendi aralarında savunma işbirliği anlaşması imzalıyor. Ve özellikle ciddi ülkeler diyebileceğimiz İngiltere, Almanya gibi ülkelerin savunma bakanları savaşa hazır olun diyor. Peki gerçekten bir küresel savaş hazırlığı var mı? Daha doğrusu Avrupa bir savaşa mı hazırlanıyor? Ya da Avrupa'yı savaşa sürüklemek isteyen bir akıl mı var? O akıl kim? Bu konularla ilgili elimde derlediğim bilgileri sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle Hollanda Kara Kuvvetleri Komutanı bundan 3-4 ay önce enteresan bir çıkış yaptı. Dedi ki o Hollanda Kara Kuvvetleri Komutanı Korgeneral Martin Wijnen şöyle dedi, aynen şöyle dedi. Rusya ile savaşa hazırlıklı olmalıyız. Böyle bir açıklama yaptı. Hadi diyelim ki Hollanda çok askeri bir ülke değil. Yani böyle Avrupa'da askeri anlamda bir üstünlüğü olmayan bir ülke. Genelkurmay Başkanı da ya da işte Hava Kuvvetleri Komutanı da Kara Kuvvetleri Komutanı da böyle bir şey demiş olabilir diyebilirsiniz. Fakat bunu tamamlayan aynı tehlikeyi, aynı tehdidi dile getiren ciddi ülkeler de var. İngiltere ve Almanya gibi. Onları da anlatayım. Bu Hollanda Kara Kuvvetleri Komutanı'ndan sonra İsveç Sivil Savunma Bakanı devreye girdi ve dedi ki aynı zamanda da Genelkurmay Başkanı da şöyle dedi halka: savaşa hazır olun. İkisi de çağrı yaptı. Yani hem İsveç Sivil Savunma Bakanı hem de Genelkurmay Başkanı halka savaşa hazır olun dedi.
Şimdi bunlar komplo mu yapıyor? Komplo teorisi mi üretiyor? Onu ben bilemem. Ama söylenenlere baktığınız zaman bunlar asker. O ülkelerin askeri birliklerinin, ordusunun başındaki insanlar. Bu çağrıyı yaptılar. Sonra, bakın sonra Almanya Savunma Bakanı Boris Pistorius bir açıklama yaptı. 19 Ocak 2024'te aynen şöyle dedi. Rusya'nın 5-8 yıl içerisinde, 5 ila 8 yıl içerisinde NATO'ya saldırılabileceği, dolayısıyla Avrupa Birliği'nin yıl sonuna kadar savaşa hazır olması gerektiği, bunu söyledi. Şimdi Almanya Savunma Bakanı, yani bu önemli, yani bunun söylediği önemli. Daha ileriye gidiyorum, daha ileriye gidiyorum. İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace dedi ki, Ben Wallace, savunmaya daha fazla pay ayıracağız. Çünkü savaşa hazırlanmak gerekir dedi. Ve şimdi bu da çok önemli. Yani İngiltere Savunma Bakanı bunu söylüyor. Ve son olarak Fransa Cumhurbaşkanı Macron çok ilginç açıklamalar yaptı. Çok cesaretli olmalıyız dedi. Bakın Macron, korkaklığın zamanı değil. Gereken cesareti göstermeliyiz. Açık ne şekilde bunu söyledi. Kime karşı? Herkes biliyor ki Rusya'ya karşı. Rusya'da ne var? Rusya'da Ukrayna savaşı var. Tüm hızıyla devam ediyor. Bakın Ukrayna topraklarının büyük bölümünü kaybetti. Büyük bölümünü demeyelim de yani ciddi anlamda bir alanı kaybetti. Rusya 4 bölgeyi aldı. İşgal etti. Kırım başta olmak üzere. Şimdi değerli dostlar, geçtiğimiz gün Ukrayna Rusya'nın bir savaş gemisini batırdı. Yani savaş tekrar hızlandı. Oradaki dram, oradaki savaş devam ediyor. Ve bu savaş etrafında çok kirli bir oyun dönüyor. Ve bu buradaki savaşı bir dünya savaşına çevirmek isteyen bir akıl var. Bu akıl kim? Onu anlatacağım. Ama bakın bu savaşa giden yolda neler oluyor? Avrupa'da dedim ya büyük bir hareketlilik var. Bu hareketlilik ne? Onları size madde madde bakın söyleyeyim. Ama Macron en son açıklamayı yaptı. Avrupa Birliği'nin ortak savunma stratejisi geliştirmesi ve silah yapımına hız vermesini söyledi. Hedefleri de 2030. Yani burada toplu olarak baktığım bu hareketlilik, bu yapılan faaliyetler ve diplomasi şunu gösteriyor. Avrupa 2030 yılına kadar bir savaş bekliyor. Bu savaş muhtemelen Ruslarla olacak. Öyle gözüküyor. Şimdi alınan tedbirler ne? Dedim ya büyük bir hareketlilik var, diplomasi var ve de Avrupa tedbir alıyor. Peki ne tedbirler alıyor? Onları size söyleyeyim. Şimdi öncelikle NATO İkmal ve Bakım Ajansı Avrupa Birliği'nin talebi üzerine bakın Amerika'dan 1000 adet Patriot hava savunma sisteminin siparişini verdi.
Kime, nereye konuşlandırılacak? Almanya, Hollanda, Romanya ve İspanya'ya. Bunlara verilecek, dağıtılacak. 1000 adet Patriot. Şimdi bir hazırlık var. Bakın önce hava savunma sistemlerini güçlendiriyorlar. Başka iki, NATO Avrupa Birliği ülkeleri adına Amerikan hükümetiyle 5.6 milyar dolarlık silah anlaşması yaptı. Avrupa'da silah üretimi düşük. Avrupa'da savunma sanayi alanındaki hızlı artış olmadı. Yani mühimmat ve diğer ürünlerin hızlı bir şekilde üretilerek orduya teslim edilmesi için Avrupa Birliği ülkeleri adına NATO Amerika'yla 5.6 milyar dolarlık bir silah anlaşması yaptı. Bakın bu da bir hazırlığın parçası. Başka yine NATO üyesi ülkeler savunma bütçelerini %25 artırma kararı aldılar. Özellikle Avrupa Birliği üyesi ülkeler savunma bütçelerini %25 artırma kararı aldılar. Ki Avrupa biliyorsunuz efendim barış yapalım, efendim işte savaşa para harcamayalım, savunmaya az harcayalım derken şimdi en fazla savunmaya parayı harcayan ülkeler durumuna geldi. Neden? Nedenini söylüyorum. Şimdi yine 4. NATO geçtiğimiz günlerde 90 bin askerle Avrupa'da tarihinin en büyük tatbikatlarından birisini yaptı. NATO. Ve bu tatbikatlar yapılırken NATO üst düzey komutanı dedi ki bu tatbikatın hedefinde Rusya var. Çünkü Rusya'nın olası bir Avrupa'yı işgali hedefleniyor, simülasyonu yapılıyor. Tatbikat bunun üzerine inşa ediliyor. Ve dolayısıyla bakın Avrupa'yı bir el yavaş yavaş büyük savaşa hazırlıyor. Sonra ne oldu? Sonra bakın NATO şimdi Baltık ülkelerinde yapıyor bu tatbikatı. Baltık ülkelerinde tatbikat yapıyor. Yani Rusya'nın hemen yanı başında. Demek ki bu bir şeye hazırlık, büyük bir savaşa hazırlık. Zaten bütün bunlar bir araya getirildiğinde, verileri topladığınızda büyük bir savaşa hazırlandığı görülüyor Avrupa'nın. Yine Litvanya, Letonya ve Estonya Rusya sınırında ortak savunma işbirliği anlaşması imzaladı. Sığınaklar yapılması ve ortak silah üretilmesi konusunda savaşa hazırlık için bakın bir anlaşma imzaladı. Geçtiğimiz günlerde bir ülke, şimdi adını hatırlamadım, olası bir savaşta işte özel şirketlerin ellerindeki araçları devlete devretmesi için bir genelge yayınladı. Şimdi böyle bir durum söz konusu. Yine Avrupa Birliği Komisyonu, bu da çok önemli. Avrupa Birliği Komisyonu bakın 2025-2027 yılları arasında, yani dönemi için 1,5 milyar euro kaynak ayırdı.
Dedim ya 2030 böyle bir şey hedefliyorlar. Yani 2030 yılına kadar böyle büyük bir savaşın çıkacağını varsayıyorlar. O yüzden Avrupa Birliği Komisyonu 2025-2027 dönemi için 1,5 milyar euro kaynak ayırdı. Avrupa Birliği ülkelerinin silah stokunu stoklayabilmesi için, silah stoklarını yenileyebilmesi için. Bu bir hazırlık. Bakın başka şeye yatırım yapmıyorlar şu anda. Ve yine Avrupa Birliği Komisyonu barış projesinden savaş pozisyonuna geçme anlamına gelen Avrupa Savunma Sanayi Stratejisi programını açıkladı. Savunma harcamaları 2030'a kadar %35'e kadar çıkarılabileceği ifade edildi. Şimdi gelelim Avrupa'yı kim neye hazırlıyor? Gerçekten Rusya ile Avrupa savaşır mı? Değerli dostlar, Ukrayna-Rusya savaşı yani 2 yılı doldurdu. Bakın tüm hızıyla devam ediyor. Yıkıcılığıyla devam ediyor. Bu savaşı alevlendirip bir küresel savaşa dönüştürmek isteyen akıl, küresel akıl. Bu da Anglo-Sakson aklı diyoruz. Yani İngiltere, Amerika, WASP kardeşliği, White Anglo-Saxon Protestan. Bu akıl Avrupa'yı Rusya'ya karşı konumlandırmak için Avrupa'yı sürekli diri tutmaya çalışıyor. Ve Avrupa'da esasında NATO'nun, Amerika'nın kendilerine yeterince güvence vermediğini varsayarak kendi güvenliğini kendi oluşturmaya çalışıyor. Macron üzerine basa basa bunu söyledi. Dedi ki evet bu yapacağımız işbirliği, ortak savunma NATO'ya alternatif bir şey değil ama kendi geleceğimizi, kendi güvenliğimizi kendimiz garanti altına almalıyız diyerek esasında NATO'ya da Amerika'ya da güvenmediklerini belirtti. O yüzden böyle bir durum söz konusu. Fakat işin ana teması şu. Amerika Rusya ile bir savaş istiyor. Bunu tek başına yapamayacağını biliyor. Çünkü karşılıklı yok oluş doktrini çerçevesinde hem Amerika hem de Rusya bu savaşta <coughs> çok affedersiniz, bu savaşta çok büyük yara alabileceğini iki devlet de biliyor. Amerika tek başına hareket etmek yerine ne yapıyor? NATO'yu işin içerisine sokmak istiyor. NATO demek esasında Avrupa Birliği demek. Çünkü Avrupa Birliği üyesi ülkelerin çoğu NATO üyesi. O yüzden de Avrupa'yı şimdi Rusya'ya karşı hasmane tavırlar sergilemesi, Rusya ile karşı karşıya gelmesi, Rusya'ya bir bariyer oluşturması için Avrupa Savaşı hazırlanıyor. Bunu nasıl yapıyorlar? İşte sahte istihbaratlarla. Mesela geçtiğimiz günlerde ses kayıtları yayınlandı değil mi? Yani bununla ilgili video analiz yaptım ki Almanya Savunma Bakanı da söylediklerimizin birebir aynısını söyledi. Dedim ki bakın bu ses kayıtları esasında Rus istihbaratı tarafından evet elde edilmiş olabilir ama onu bir başka ülke ona verdi.
Ve burada ters algı var. Çünkü akıllı bir devlet ki Almanya'nın biz akıllı devlet olduğunu düşünüyoruz. Akıllı devletin akıllı askerleri ki Hava Kuvvetleri Komutanı, yani Almanya'nın Hava Kuvvetleri Komutanı katıldığı bir programı, gizli bir programı Zoom üzerinden yaparım. Size sordum. O zaman da sordum. Yani bu YouTube kanalımda var. Girip bakabilirsiniz. Yani bir devlet, ciddi bir devlet Zoom üzerinden ülkenin en mahrem olaylarını, planlarını konuşur mu? Konuşmaz. Singapur'dan katılıyor komutanın birisi. Efendim oradan telefon attı. Zoom zaten dinleniyor. Dedik ya, dijital alana geçen her şey güvensizdir. Onun mutlaka bir açığı vardır. Bana göre bu bilinçli yapıldı. Niye? Çünkü Almanya ile Rusya'yı karşı karşıya getirmek isteyen bir akıl var. Ve o ses kayıtlarını sızdırarak Almanya'nın Rusya'ya karşı savaşmak için hazırlık yaptığını karşı tarafa bildirmek üzere. Yani Rusya'ya. Ve aynı zamanda orada başka devletlerin, NATO'nun Ukrayna'ya nasıl yardım ettiği, orada nasıl savaştığı da ortaya çıktı. Yani bir akıl Avrupa'yı tamamen Rusya ile karşı karşıya getirmek, düşman etmek ve de Rusya'yı kışkırtmak için Avrupa'daki bu hazırlıkları aynı zamanda Ruslara ifşa ediyorlar. O yüzden çok kirli bir durum var. Çok kirli bir durum söz konusu. Allah korusun. Umarız olmaz. İnşallah olmayacak diyelim. Ama bir el, unutmayın, dünyayı adım adım küresel bir savaşa götürüyor. Şimdi baktığınız zaman küresel kurumlar çökmüş, çalışmıyor. Küresel kurumlar çalışmıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra iyi kötü bir küresel düzen kuruldu. Küresel kurumlar oluşturuldu. Efendim bir NATO vardı, işte Birleşmiş Milletler vardı, karar alırlardı. Efendim nerede biraz kalabalık, kaos, kargaşa varsa geç de olsa oraya müdahale edilirdi. O dönem bitti. Artık küresel kurumların hiçbirisi çalışmıyor. Aynı zamanda Amerika'nın dünyada sözü geçmiyor ve çok kutuplu bir dünyaya doğru atılan adımlar var. O yüzden Anglo-Sakson aklı bunları bertaraf etmek, tekrar o İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurdukları küresel nizamı, onun daha ötesini geriye getirmek ve kurmak için yeni bir savaşa ihtiyaç duyuyorlar. Bunu da Orta Doğu üzerinden denemeye kalktılar. Şu ana kadar onu başaramadılar. Tayvan üzerinden yapmaya denediler. Onu da şu anda başaramadılar. Ellerindeki en büyük koz Ukrayna-Rusya savaşı. İşte Rusya'nın Avrupa'yı işgal edeceği stratejisinden ya da hayalinden ya da efendim politikasından ne derseniz deyin hareket ederek Avrupa'yı savaşa hazırlıyorlar ve Rusya'ya karşı konumlandırmak istiyorlar. Bütün hazırlıklar yapılıyor. İnşallah bir deli düğmeye basmaz. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.